Biri girdi sandım ya.
İyi yaptı bence bu arada.
Ali.
Efendim.
Soruyu soruyorum.
Hazırım.
Ferit Karakaya, League of Legends e-sporcusuyken banlandıktan sonra bir e-spor takımı kurdu.
Evet. Oo, zor soru.
ESL finallerine, ESL Go for LoL'e falan katıldığı e-spor takımının adı nedir?
Evet. Aa, hiçbir fikrim yok bu konu hakkında.
Biraz düşün.
Görüşürüz Ali. Kendine dikkat et.
Ali biraz düşün.
Biraz. Ananı kim? Ah ayağıma bir şey oldu.
Allah. Ali amına koyayım Ali.
yaptım.
Hadi.
Hiçbir fikrim yok, hiçbir fikrim yok.
Ya Ali, Ali, çete baksana Ali. Ali çete baksana Ali.
Alonso mu?
Alonso ne amına koyayım ya.
Ahrazlar, ahrazlar evet.
Ali kakam geldi Ali.
Ahrazlarmış.
Evet doğru bravo.
Ahrazlar.
Doğru. Bravo.
Bravo.
Pardon.
Tebrikler Ali.
Geliyor o zaman hadi bakalım. Ali bilgisayar lazım mı Ali?
Sıkıntı yok. Ben ona bile razıyım.
Bilgisayar lazım mı?
Lazım. Lazım.
Al.
Al.
Ah ah ah.
O bindiğin aracın anlamı değişiyor senin için. Sen o araca bindiğin anda bir orospu çocuğuna dönüşüyorsun toplumun gözünde.
Abi bu doğru bu arada. Ben bugün Mira'nın olduğu bir story attım. Çocuğun biri mesaj olarak şey yazdı. Abi evin var, araban var, gül gibi karım var. Muhteşem iki tane köpeğim var, senin ananı sikeyim ya. Elim bloğa gitti, bloklayamadım. Bloklayamadım.
Ya git ya. Siktir git. Ya abi çık ya. Tam bir çık. Ya Bilal tamam lan tamam sus ya.
Yazık lan ölmüş.
Buna koduma bak.
Gel kanks.
Bak şimdi makaraya bak. Batuhan'a nasıl laf işittireceğim şimdi bak.
Oğlum iki tane niye siyah var?
Batuhan Sala adını ne yaptın?
Bak ya.
Kimin mizacı bu?
Batu komik mi?
Mizacı mı bu?
Mete'nin beyni.
Ne oldu? Niye heyecanlandık?
Ne oldu yani, harbi?
Canım sıkıldı vallahi artık speedrun falan yapalım.
Tamam el ver asalım.
Asabilir miyiz?
El ver asalım. Evet, hak etti. Hak etti. Hak etti yani.
Oyunu durdurmayacaktım.
Evet. Hak etti.
Bu arada benim bütün görevlerim.
Ver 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 el ver hadi.
Bu nasıl bir round, inanılmaz. Oyunu durduramazsın abi, böyle bir şey yok.
Yapma ya. Ama cidden.
Ya el ver. Bak iki.
İnanılmaz ya. İnanılmaz.
Bizi satıp kızlara mı gideceksin?
Yes! Yes! Yes!
Tamam abi mikin açık.
Mikrofonu aç. Tamam.
Ya ben
Ya. Abi çok kötü bu ya.
Gerçekten anla ki evet.
S**eyim ya. Ananı s**eyim ya. Ananı s**eyim ya. Su döküldü, modem gitti. Ananı s**eyim.
Can you write something in the book? Ne? What? Bro, is there anything I can do?
Ölür oğlum.
Burak gel. Burak gel.
Can I speak to you? Give us a sign please. Where?
Baya konuşuyor ha. Konuşuyor baya.
No attack, no attack. Rauf, ne diyeyim, atak diyor amına koyayım.
Kanka write something in the book de.
Write something in the book.
How old are you de.
How old are you? Okay, come here. Come here. Kill me.
Bir şey diyeceğim. Bu odada olabilir mi lan?
Kanka ne oluyor içeride çok merak ediyorum.
If you are delikanlı, kill me.
Burada.
Nerede? Yok, biri geliyor arkamdan. Burak gibi. Buna koyayım bro. Bu kim o zaman?
Işıkları kapattı.
Kanka!
Küçük bebek. Sik kadar bebek.
Kanka ben ne yapayım? Bana bir şey söyle. Beni bir yere sok. Şuraya giriyorum ben ya.
Oğlum o ses ne ya?
Bir şeyim. Sen
Lan bir yerden bir şey fırlayacak diye altıma sıçtım korkudan ha.
Tamam hep aynı.
Çok özür sikerim abiciğim.
Teşekkürler falan. Ne diyorsun amına koyayım? 10 yıldır yaşıyorum.
Sikiyorum. Seni sikeyim arkadaş. Yaklaşık 5 dakika çok özür sikerim arkadaş.
Sade çok iyi yapıyor.
Heh, geldim. Batu ne yaptınız sanki?
Senin alacağın hediyeyi s**eyim. 30 yaşıma girdim ben.
La bak bir adam bana şunu yazıyor, tamam mı? Bak o adamsa bilmiyorum, Efe mu bilmiyorum ama adam bana günde 20 tane mesaj attı. Abi bana bilgisayar al. Ve bilgisayar oynamayı çok seviyorum diyor. Lan dedim ki yürüm bak. Dedim böyle ben bir şey yapamam dedim. Yani böyle bir şey dedim benim gücüm yetmez, anladın mı? Çocuğa dedim ki git çalış al. Ertesi akşam gitti bana gene mesaj attı. Abi bana bilgisayar al. Bilgisayar dedim ki yarrağını yarrağını oynadın. Ona dedim git sok dedim prize dedim. Ananı sikeyim. Abi ya. Gerizekalıyım ben ya.
Seyircilerin evlerden izlediğimiz canlı sesleri biz stada futbolcularımızın, oyuncularımızın yanında hissettirmek adına onlara verebilsek.
Ya ayağın kopsun. Orospu'nun çocuğu daha yeni girdi.
Vallahi biz ya. Allah çarpsın biz.
Yanında Onlara verebilsek.
İnanılmaz ya.
Ya ayağın kopsun. Orospu'nun çocuğu daha yeni girdi. İsmail!
Ya ya. Allah bayıl kendime vurdum.
Post One Junior oğlum.
Gel gel gel. Mito, Among Us'a adam buldum.
Şey olarak
Kilitlenmeye başlıyor. Eğer böyle bir şey olduğunda sizi koruyacak bir şey yoksa herhangi bir köşeye geçip veya o odadan uzaklaşıp böyle herhangi bir köşeye gidip mikrofonu herhangi bir şekilde açmamanız.
Evet hocam.
Onun haricinde şöyle bir durum var. Yaratığın abi ismi ne?
Derken şöyle yaptı. <laughs> Elime düştü ne? <laughs> Seni banlatacağım yaptı. Ve öyle o ban tuşuna bastı çok yüksek ihtimal.
Ama yeni map'e atıyor.
Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi unutmayın. Lan dur, bir giriş yapacağım ya. Anasını s**tin işte.
Gökhan abi.
Efendim.
Abi Mine diye bir arkadaşım var, çağırayım da craft yapsın.
Bu olmadı bile lan. Artık yapamam bile.
Bak hani Minecraft, hani Minecraft, hani Mine.
artık
Bu çocuğa ne oldu ya?
Benim ilk kana yaptıklarım eşittir.
Ben bu kadar kötü değilim.
Faruk mu lan?
Olmuş, niye okumuyorsun?
Görmedim ki. Tamam. Faruk ailemize hoş geldin kanks. Aynen Faruk 136.
Ayberk bırakmış ailemize hoş geldin kank. Ben tam Türk Kur'an Türk welcome. Kesek bana.